Evet arkadaşlar, videoma hoş geldiniz öncelikle.
Evet, tamam.
Şimdi ben size yeni aldığım
Klavye.
klavyeyi kullanıyoruz ve markası da
Series Apex 3 TKL.
Series Apex 3 TKL
Bak yazıyor ya burada, okusana.
Apex 3 TKL ve açmaya başlayalım artık yavaştan.
Tamam. <laughs> Başlayalım artık ama bir dakika, sanki niye aldık bunu? Senin klavyenin A tuşu bozuldu çünkü.
Evet.
Hatta video yükledik ya A tuşu bozuk diye.
Attığım fitler güzel fitlerdi.
<laughs> Güzel piklerde evet. Şimdi aslında seninle çekse kamera iyi olacak ama senin zaten senin olduğun belli oğlum ellerinde.
Evet.
Aç bakalım şimdi.
Şimdi açalım bakalım.
Açılışı tamamen sana bıraktım.
Şöyle güzel bir şekilde açtık.
Ver. Tamam. Orayı da aç.
Şurayı da
Onu da ver bana.
bir dakika.
Tamam. Aç şimdi.
Şimdi şurada.
Bak şuradan açacaksın sanki.
Evet, buradan şöyle.
Bak oradan değil. Bir dakika ben şuna bakayım nereden açıldığını.
Nereden?
Bak şurada bir tane daha jelatin var. Onu da sök.
Eğer açabilirsem. Açıkçası biraz da heyecanlıyım.
Tamam, şimdi çevir ön tarafını klavyenin.
Hop.
Tamam ama şimdi izleyicilerin de görmesi için şöyle yapmamız.
Şöyle.
For Glory ne demek For Glory? Kazanmak için mi? Zafer için, öyle bir şey için herhalde. Neyse şimdi çıkartalım klavyeyi Melih.
Şöyle. Allah, ellerim terli.
Çıkar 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 çıkar.
Şöyle alttan da çıkarttık mı? Kablosunu çıkaralım.
Burada kullanım kılavuzu falan filan var. Burada kullanım kılavuzu falan filan var. Bakalım ne yazıyor burada.
Bunu da şöyle.
Pek bir şey yazmıyor burada. Tamam, koy sen şimdi olayı masanın üstüne. Ama görecek şekilde şimdi nasıl gözükecek?
Buradaki gibi. Koyayım.
Çıkart bunu da çıkart.
Bunun arkasında galiba.
Tamam, çıkaralım bunu da. Şimdi altta bir yerde.
Bak burada yine şey var. Şunu çıkart şuradan.
Evet, tabii ki çıkaralım.
Evet, yırttın biraz. Şuradan da yap. Gerçi yırtık değil, o kablo olması için öyle yapılmış muhtemelen. Aç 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 aç. Çok doğal bir şey oldu şimdi sende.
Of.
İşte olay bu.
Olay bu.
Olay bu.
Şu ferahlığa bak ya.
Şöyle yapalım. Gerçi ben bunu çeviririm yine de. Olay şu şekilde. Evet, şimdi ilk takacağım. Sesleri gerçekten çok sessiz. Membran klavye diye geçiyor zaten. O da sessiz demekmiş değil mi Melih?
Evet.
Bak eskisinin sesine bak. Ama şimdi herhangi bir tuşa basarsam video kapanacak. O yüzden basmayayım bunu. Yani kapanacak diye korkuyorum. Kapanmıyor. Ses çok. Mesela bunun sesi çok daha iyi. Çok daha sessiz.
Evet. Ve bu biraz daha ferah. Evet.
Ferhat daha güzel değil mi? Sen gece oyun oynuyorsun. Şimdi evdekiler ayrı evinde olduğumuz için rahatsız olmayacak değil mi?
Evet. Şimdi yavaştan kabloyu da
Şimdi 8 bölgeli RGB aydınlatması varmış. Bir bakalım şimdi. İlk defa takıyoruz biz de. Evet, açılışı bu şekildeymiş. Bir dakika dur bir. Kurcalama. Seyircilerimiz bir görsün, izleyicilerimiz bir görsün. Gayet güzel. Sesi de gayet güzel. Yani benim çok hoşuma gitti. Melih'in bununla güzel oyunlar oynayacağına ben inanıyorum.
bilgisayar ve size yaş hazırlıyorum.
Şu şekilde baktığımız zaman gayet hoş, gayet güzel ışıklandırması. Işığı kapatalım bir de öyle bakalım.
Bence de bayağı güzel.
Bence gayet güzel. Şu da eski klavye. Onların ikisini bir yan yana koyalım. Çek bakalım. Çeksene biraz klavyeyi öbür tarafa. Şöyle. Tabii karşılaştırılmaz ama mesela bu James Donkey. Bu da SteelSeries Apex 3 TKL modeliymiş.
Bence bayağı güzel. Ben beğendim.
Bence de gayet güzel. Sesi de gerçekten gerçekten güzel.
Ferah. Abi
Artık sen akşamları oynarken annem baban rahatsız olmayacak değil mi?
şöyle oynarım böyle.
Anne babam rahatsız olmayacak değil mi?
Evet.
Evet. Gerçekten güzel. Çok doğal bir sunum oldu izleyicilere. Alacak olana gerçekten önerilir. Yani alınabilecek bir klavye. Melih'e de hayırlı olsun diyelim. Değil mi Melih?
Teşekkürler, evet.
Şimdi ilk belanı at bakalım bir hemen ilk elde. Ben hemen onu seyircilere yükleyeyim. İzleyiciler izlesinler.
Abi şimdi bir galip gelebilir.
Okey mi?
Ben bir ölüm kalımdan sonra bir elimi ısındırdıktan sonra
Hadi bakalım. Sen bir ölüm kalımdan. Herkese iyi akşamlar. İyi günler.
görüşürüz.